Takipçileri, ben Göker değil. Bu sefer ablam gelip çekecek.
Ben Sıla.
Ben Sima.
Ben Göker, kanalın sahibi.
Genelde hep bu adamdan sıkıldığımız için sesini kapatalım.
Bizim sınıftakiler diyor ki, öyle diyor ya, bir tane şey futbol videosu çek diyor.
Evet, ventilation error.
Burada herhalde nerede olduğu görünmüyor.
Ya bak.
Abo bire çağırdım.
Niye bire çağırıyorsun? Night 2 saat 1.
Ventilation nefes alma. Değil mi?
Ventilation nefes. Kamera sistem, kamerada sorun var.
Evet.
Diğeri ne?
Herhalde 6'da.
Burada ne dükkanındayız?
Freddy Fazbear dükkanında açılmış hali bu.
Eski hurdalar var.
Aynen. Ben önceden şunu çıkıyor zannediyordum ha.
Ah. Ne?
Oradaki adam var ya maskeli.
Orada maske var. Kaça çağırdım?
9.
Ventilation error. Night 2 saat 2. Sanki gördüm. Fark eden var mı?
Ama saat 4'te Tegal'a bak. Tegal'a bak. Simay abla. Ben 5'te ölmüştüm. Bir önceki videoya bakıp hatırlayabilirsiniz.
Video error.
Ama ödüm patlamıştı beyler. O videoya gitmek istemiyorsunuz.
Abo geldi. Aa ben dedim geldi çünkü sesten anladım.
Saat 3'te zaten canlanıyor. Yani gelmeye başlıyor.
Aa, ben dedim.
Aa, geldi. Kapıda duruyor.
Error olacak.
Arkadaşlar böyle olduğunda hiçbir yere dokunmayın. Freddy direktmen kapıya bakın ve yani hiç oynatmayın. O zaman gidebilme şansı var.
Şimdi şey çıkacak.
Bana
Error çıkacak.
bak, oraya dön, hemen buraya gel. Error çıktı.
Error çıktığında zaten direktmen geliyor. Böyle oyun sonlanıyor.
Error çıktığında yana git, hemen gel.
Ben dedim.
Şimdi önümüze çıkacak.
Hatırlarsanız da o zaman YouTuber değildim, YouTube kanalım yoktu.
Demiştik arkadaşlar. Oyunumuza devam edelim.
YouTube kanalım yoktu. Ben YouTube kanalım yoktu. YouTuber değildim. Ben ikinci şeyi geçmiştim bölümü.
Game over.
Ama bayağı bir zordu.
Ve tekrar oynuyoruz. Saat 12'den.
Bu sefer daha sakin. Her açtığımızda auto kamera ventilation yapalım ki böyle gelme ses şeylerine yakın kamerayla sistemi yapalım ki arıza çıkarmasın.
Evet. Arkadaşlar saat 3'te genelde hep kapının oraya geliyor ya da camın oraya geliyor. O zaman kapıya geldiğinde direktmen bakalım ki en azından çıkmama şansı var. Error olduğunda zaten direktmen çıkıyor.
Aslında buralara çok bakmaya gerek yok çünkü çıkmıyor. Yani
Night 2 saat 12. Balon çocuğun sesini yaptığında hep oraya geliyor zaten.
Balon çocuk değil o balon.
bire çağıralım.
Zaten ben hep bire çağırıyorum ki. Şeye çağırdığınızda oraya geliyor.
Hayır, sen hep 9'a çağırıyorsun.
Evet, şimdi kamera sistemini şey yapalım. Night 2 saat 1.
Bak U diye ses çıkıyor işte o zaman.
Evet.
Kamera sistem falan yapın. U diye ses çıktı an geliyor zaten.
Hadi. Ben de şey diyeceğim.
Bir de genelde Night 2'de saat 3'te ya işte ya pencereye ya da kapıya geliyor.
Nerede? Şurada dans ediyor bakın. Şu pencerede. Aa, burada gördünüz mü?
Aa.
Gitti.
Map'te
Üstteydi. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Error'ları yap. Error çıkacak çünkü birazdan. Ventilation yap.
Aynen çıkar şimdi bu.
Arkadaşlar her an çıkabilir.
Aa baktı.
Kafasını uzattı zaten, fark ettik.
Şimdi çıkacak.
Var. Evet yap ki.
Olmuyor bu.
Beyler biz bir şey deneyeceğiz. Şimdi videoyu donduracağım. Geçmeye çalışacağım 3. bölüme. Eğer geçtiysek hem biz hem
Her an önümüze çıkabilir. Korkmayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gözümüzü asla ayırmıyoruz.
Tıklasam mı?
Hayır sakın. Hepsini zaten şey yaptık. Yaptığımız an önümüze çıkıyor. Onu izlememiz daha mantıklı. Fark ettiysen 3'te gelmedi. Demek ki 3'e yakın.
Hı hı.
Bak.
Aa, bak.
3'te genelde hep kapının orada oluyor.
Demek ki ağzına. Şey yaptığımızda balon çocuğun sesini yapıyoruz da o zaman bire çağırmayacağız hep. Ona falan çağır. Al.
Error oldu ve şimdi çıkacak çünkü açmamız lazım.
Hiç korkmayın arkadaşlar ya da korkun.
Korksanız da olur. Öyle olduğunda ventilation'ı, yani olan şeyi açmamız lazım. Açmazsak çünkü.
Açmıyoruz çünkü çıkacağını biliyoruz. Çıkıyor.
Ve çıktı.
Şimdi donduruyoruz ve devam edeceğiz.
bir beyler donduracağız. 3. bölüme gelmeyi deneyeceğiz. Olmazsa videonun sonuna geliriz belki.
Dur donduracağım, dur başlasın.
Hadi. Hadi. Donduramıyorum. Kötü. Oha.
Evet.
Bu ne? İnanmıyorum.
Ve önümüze geliyor. Ve geliyor.
Açtın mı?
Sesler inanılmaz.
Açtım.
Ve birden böyle sesler gelmeye başladı. Birden çıktı falan, anlamadık. Ve birazdan önümüzde bile olabilir.
Evet.
Öyle olursa korkmayın.
Al abi ya.
Arkadaşlar öldük.
Bu ne? İlk defa şu anda bu şeyi
Öldük öldük.
Aa.
yaşıyorum.
Öldük.
Hayır, hayır. Sen ayırma gözünü oradan. Başka odaya çağır. Ayırma.
Saat 3 bari 5 olsun dayanalım abi ya.
Çağır başka odaya.
Aa balon çocuk.
Aa! Başka odaya çağıramaz mısın?
Aha şurada.
Hayır. Arkadaşlar saat 3 ve yine
Abi kapı şurada. Biz kaldık böyle. İptal.
Arkadaşlar bu oyundan sonra videonun sonuna geleceğiz.
eğer geçemezsek
Ya.
Bir dahaki videomuzda görüşeceğiz.
İnşallah.
arkadaşlar biz şimdi öleceğiz.
Şimdi error yapacak abi ya. Çek lan bari kafanı.
Error ve geliyor.
Yapsak mı desek?
Ve yine kaybettik.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atın ve abone olun lütfen. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.